Parçadaki numaralanmış cümlelerde verilen açıklamalara aşağıdaki atasözlerinden hangisi örnek olarak gösterilemez? Çirkefe taş atma üstüne sıçrar ifadesi doğrudan doğruya ahlak dersi ve öğüt verir. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır ifadesindeki kahve ikram etme geleneği dile yansımıştır. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür ifadesinde komşuluk ilişkileri yani sosyal olaylar incelenmiştir. Mart yağar Nisan övünür, Nisan yağar insan övünür ifadesinde doğa olaylarının insanlarla olan ilişkisine değinilmiştir. Genelin aksine değişmeceli yani mecaz anlam taşımayan atasözlerinden bahsedilmiş fakat örneğinde üzüm üzüme baka baka kararır verilmiştir. Bu atasözü mecaz anlam taşır. Bu atasözünde kişi bir arada bulunan kimselerle birbirine huy aşılar anlamı vardır. Dolayısıyla bu atasözü mecaz anlamlıdır. Doğru cevap E seçeneğidir.